Geçtiğimiz haftalarda dolar TL tarafında yukarı yönlü hareketlerde artık 34'lerin üzerini konuşacağımızı konuşmuştuk. Evet, şuraya geldiği zaman özellikle Cuma'ya denk gelir diye konuştuğumdan beri tepe noktası maksimumda şu mavi olur demiştim. Onu zaten gün içerisinde sadece akşam saatlerinde ya da boş bir anda yaptıkları bir hamleyle yaptılar. Gördüğünüz gibi 35-60'ları gösterdiler ama bu gerçek bir hamle değil. Sonuç itibariyle hala bant aynı. Merkez Bankası kotasyonlarında boşluk bulduklarında bunu yapmalarının normal olduğunu söyleyelim. Diğer tarafa geldiğimizde ise haftalıkta şöyle bir trend gördüğüm için özellikle söylediğim şuydu. Dedim ki bakın her hafta bu bandın içerisinde hareket edeceğiz. Mesela bu hafta içerisinde tepe noktamız 34.40 olacaktır. Ondan sonraki haftasında tepe noktası 34.50 olacak. Sonraki haftasında tepe noktası 34.60 olacak şekilde şu bandın içerisinde hareket ediyoruz. İşin özet tarafı bu. Elbette sapmalar olacak. Onlar da boşluk günlerinde Merkez Bankası'nın kotasyonlarından kaynaklı olacaktır. Ama genelde burada tutmak istediklerini görüyoruz. Bu da bizi 36'ya doğru taşıyor, görüyorsunuz ki bakın şuradaki 36'ya doğru taşıyor. O yüzden hamle açısından baktığımızda yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Bir diğer konuysa aylık. Aylık grafikte ise aslında bizim çok önceleri bir giriş noktamız var. Yani şurası, bakın şu nokta. Bu noktadan itibaren kriz olsa biz hızla şuradaki 60 TL'lere gideceğiz ama yine 60'a gidiyoruz, daha yavaş gidiyoruz. İşin özeti budur. Burada şu bandın üzerinde şu açıda gittiğimiz için iş uzuyor. Belki 2 yılı bulacak. Belki bir hükümet hatasıyla bir ayda da tamamlayabilirsiniz. Buradaki tamamen konjektürel ve hatalar üzerine dönen bir oyun planı. Ama şurada hatırlarsınız daha önce 18'lerdeyken 30'u anlattığımız dönemde daha hızlı gerçekleşti. 9'lardan 16'yı anlattığım dönemde de daha hızlı gerçekleşti. Ama hükümet burayı daha yavaş bir şekilde geçmeye çalışıyor. Çünkü buradan itibaren koparsa kontrolü daha zor olduğunu onlar da biliyorlar. Euro tarafında ise 40 TL'leri görmüşüz ama tabii ki bu da az evvel bahsettiğim gün içi hamlesinden kaynaklı. Hala gelecek versiyonlarında 60-70 TL'yi konuşabiliriz. Geri çekilmelerde 32,5'da dip olacaktır.